Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle TruckersMP'de login olurken şifre hatası alan arkadaşlar için birkaç tane çözüm yolu araştırdım. Onları söyleyeceğim. Şimdi öncelikle şifreyi sıfırlamayı denememiz gerekiyor. Ee, bu şifre sıfırlama linkini ben açıklama kısmına koyacağım. Oradan şifrenizi sıfırlayabilirsiniz. Öncelikle buradaki mail adresinize, bakın burada sizden bir mail adresi istiyor. Steam mail adresinizi girmeniz lazım. Şimdi TruckersMP kayıt olmuşsunuzdur. İşte bir ay önce, iki ay önce veya iki senedir kullanıyorsunuzdur. Bilgisayarınıza format atmışsınızdır. TruckersMP'yi yeniden kurmuşsunuzdur ve şifreyi hatırlamıyorsunuzdur. Steam mail adresinizi buraya giriyorsunuz. Send diyorsunuz. Mail adresinize bir adet şifre sıfırlama bağlantısı geliyor. Oradan şifreyi sıfırlayabilirsiniz. Diğer yöntem ise, şimdi buradan şifreyi sıfırladınız. Yine aynı hatayı alıyorsunuz. O zaman buradan Steam'i açıyorum. Steam'i açtıktan sonra kütüphane kısmından E T S ikiye tıklıyorum. Daha sonra sağ taraftan yönet, yönet ve yerel dosyalara göz atlıyorum. Buradan ise açılan klasörden bin klasörünü siliyorum. Bin klasörünü silmeden önce size önerim bin klasörünü masa üstüne yedeklemeniz. Nasıl yapacaksınız? Sağ tıklayacağız. Kopyala diyeceğiz. Masa üstüne yapıştır diyeceğiz. Bin klasörünü yedeklemiş olacağız. Bin klasörünü sildikten sonra tekrar Steam üzerinden E T S ikiden buradan yönete basıyorum. Özellikler diyorum. Yerel dosyalar diyorum. Oyun dosyalarının bütünlüğünü doğrula deyip eksik olan, hatalı olan dosyaların kurulumunu tekrar yaptırıyorum arkadaşlar. Son çözüm ise Steam aile paylaşımını kapatmak. Bunu da görünüm kısmından ayarlara geliyorum ve aileye tıklıyorum. Aile kısmında bu bilgisayara kütüphane paylaşımı için yetki ver, diğer bilgisayarları yönet gibi bir seçenek var. Bunu kapatmam gerekiyor. Ee, yani buradan ayarlara geldiğimde ailede bu bilgisayarı kütüphane paylaşımı için yetki ver kısmının yanında tik olmaması gerekiyor. Boş olması gerekiyor arkadaşlar. Ee, benim bulabildiğim çözümler bunlar. Ee, yani şifreyi hala sıfırlayamadıysanız, şifre hala yanlış diyorsa o zaman TruckersMP yetkililerinden yardım ismi istemenizi öneriyorum. Onlara ticket atabilirsiniz. TruckersMP'nin forumundan ulaşabilirsiniz. Ee, burada mesela TruckersMP'ye giriş yaptığımız zaman ulaşabilmeniz için ee, bazı yerler var. Mesela foruma bastım. Burada YouTube hesabı, Twitter hesabı, Instagram ve Facebook hesapları var Truckers M P'nin. Buralardan e, onlara ulaşabilirsiniz. Buradan e, D M kısmından mesaj atabilirsiniz. Ayrıca büyük ihtimalle buradan onlara ulaşmak için bir size Evet, burada mesela e, oyunun kurucuları var. Bakıyorum herhangi bir şeyleri var mı? Evet, burada Steam hesapları var mesela. Buradan Steam hesapları üzerinden ulaşabilirsiniz. Ama metinleri İngilizce olarak yazmanız lazım. Çünkü geliştiriciler yabancılar. Ee, bundan dolayı onlara ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda Türkiye forumu da var. Ee, biliyorsunuz. Bakın burada Twitter'ı da var, Twitch'i de var, e, YouTube'u da var. Bu arkadaşın mesela atıyorum. Buraya mail atabilirsiniz ki size bir geri dönüş sağlasın. Ee, umarım işinize yarar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.